Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Milli Eğitim Bakanı Saffet Arıkan'ın önerisi ve Atatürk'ün direktifleriyle 1936'da eğitmen kursları aşağıdakilerden hangisine yönelik olarak açılmıştır diyor. Arkadaşlar sağlık hizmetlerini yurt geneline yaymaya değil, köy okullarına öğretmen yetiştirmeye arkadaşlar eğitmen kursları bunun için açılıyor. Saffet Arıkan'ın önerisi Atatürk'ün direktifleriyle itmen kursları köy okullarına öğretmen yetiştirmek için açılmıştır. Daha sonra arkadaşlar bu 1940 senesinde açılacak e, köy enstitülerine de ne yapacaktır? İlham kaynağı olacaktır. 2'ye geldik. Budanya Teşkisi'nin imzalanmasının hemen sonrasında orduda en yaşlı askerlerden başlanarak 17 dönem asker terhis edilmiştir. 1881-1898 arası doğumlu ellerin terlisi ordu komutanlarınca olumlu karşılanmamış olsa da hükümet bu uygulamada ısrarcı olmuştur. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin tutumunda ısrarcı olmasının nedeni olarak hangisi gösterilebilir demiş. Tekalifi Milli Emirlerinin yürürlükte olması, Kuvayi Milli birliklerini Kuvay Birliklerin oluşturması, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Kemal'in aynı zamanda başkomutan olması ekonomik giderlerin azaltılması. Arkadaşlar birinci amaç bu tutumdaki birinci amaç budur. Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti 1920'den beri silah altında tuttuğu ve yüksek maliyet oluşturan askerleri bu Danya Teşkesi'nin imzalanmasından hemen sonra ne yapacaktır? Terhis etmiş olacaktır. Cevabımız değişik oldu. Bir de sonumuza geldik. Yunan Başbakanı Venizelos 18 Ocak 1919'da Paris'te toplanan Barış Konferansı'nda aşağıdakilerden hangisine dayanarak Batı Anadolu'nun Yunanistan'a verilmesini istemiştir diyor. Arkadaşlar bunu biliyorsunuz ki Wilson ilkeleri e, prensiplerine dayanarak vermek istiyordu. Burada cevabımız değişik olmuş oldu. E, Venizelos e, Wilson prensiplerinde yer alan neydi arkadaşlar? Her ulus kendi geleceğini belirlemeli. Yani biz buna ne diyorduk? self determinasyon arkadaşlar. Ve Osmanlı ülkesindeki azınlıklara kendi gelecekleri hakkında kendilerinin karar verme hakkı tanınmalı ilkelerine dayanarak 1919'da Paris'te toplanan Barış Konferansı'nda Rumların da yaşadığı Batı Anadolu'nun Yunanistan'a verilmesini istemiştir Venizelos. Milson prensiplerinde. Dörde geldik. 1924'te çıkarılan Tevhid-i Terhisat Kanunu ve sonraki yıllarda hazırlanan Marif Teşkilat hakkındaki kanunlarla kıvançta, tasada, ülküde, ortak duygu ve düşüncede nesiller yetiştirilmesini sağlayacak bir eğitim, bir öğretim sistemi kurulması amaçlanmıştır. Bu amaç eğitim ve öğretim alanında öncelikle aşağıdaki ilkelerden hangisi doğrultusunda nesil yetiştirilmesini hedeflendiği gösterilir demiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar, Atatürk'ün isteğiyle yazılan biliyorsunuz ki Türk tarihinin ana hatları kitabında millet tanımında ırkçılık dışlanıyor. Önümlü, önemli olan neydi? Akıl ve ülkü birliği olduğu ifade ediliyor. Tevhid-i kanunu ve marif teşkilat hakkındaki kanunlarla Kıvanç'ta, tasada ülkede ortak duygu ve düşüncede nesiller yetiştirmesini sağlayacak bir eğitim-öğretim sisteminin kurulması ne ile ilgilidir? Milliyetçilik arkadaşlar. Milliyetçilik ilkesiyle ilgilidir öncelikle. Cevabımız değişik olmuş oldu. 5'e geldik. Türkiye'de 2 Mart 1925'te Ali Fethi Bey hükümetinin istifa etmesine nedeni hangisidir demiş. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Ali Fethi Okyar hükümeti neden istifa ediyordu? Şeyh Said isyanı. Biliyorsunuz ki Cumhuriyet Halk Partisi grubunun hükümetin Şeyh Said isyanı için aldığı tedbirlerle yeterli görünmemesi alefet Fethi Okyar ne yapacaktır? İstifa edecektir. Yerine İsmet İnönü başa geçecektir arkadaşlar. Ve neyi çıkaracaktır? Takriri Sükun Kanunu. Sükun Kanunu arkadaşlar çıkaracaktır. Kim? İsmet İnönü arkadaşlar. İsmet İnönü. Ali Bey e, onun istifasından sonra başa geçecektir. Ve Şeyh Said isyanını bastıracaktır. Cevabımız burada A seçeneği oldu. Sovyetleri 1925'te imzalanan Locarno Anlaşması'nı kendisine karşı yapılan bir hakaret olarak görmesi ve Musul sorununda Fransa ve İtalya'nın İngiltere'yi desteklemesi aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olmuştur diyor. Yunanistan ile Türkiye arasında bir sorunun ortaya çıkmasıyla alakası yok. Fransa'nın Bozkurt tutusu olayını Milletler Cemiyeti'ne götürmesiyle alakası yok. İstanbul'da 6-7 Eylül olaylarının yaşanması arkadaşlar bu Demokrat Parti zamanında alakası yok. Türkiye, İran, Irak ve Afganistan'ın sağda paktına imzalaması, Bununla da alakası yok. Türkiye ile Sovyetler Birliği arasında tarafsızlık ve saldırmazlık anlaşmasının imzalanması. Arkadaşlar bununla alakası söz konusudur. Burada cevabımız ne oldu? E seçeneği olmuş oldu. Neden? Çünkü Musul sorununda Fransa ve İtalya'nın İngiltere'yi desteklemesi kimi rahatsız edecektir? Türkiye'yi rahatsız edecektir. E bu durum iki ülkeyi ne yapacaktır? Rusya ile yakınlaştırmış olacaktır ve tarafsızlık ve saldırmazlık anlaşması imzalanıyor 1925'te, Paris'te. 7'ye geldik. Milli mücadele döneminde Hristiyan unsurlara milli birlik ve beraberliğimizi ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez, ancak kazanılmış halklara da saygı duyulacaktır kararı aşağıdakilerden hangisinde yer almıştır, diyor. Nerede yer alıyordu arkadaşlar bu? Erzurum Kongresi kararlarında. Erzurum Kongresi kararlarında bu durum arkadaşlar yer almıştır. Burada cevabımız çeşitli şey, olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. 8'deyiz Konu Cermen mücadelelerine konu edinen Nebelungen destanında Attila aşağıdaki isimlerden hangisiyle anılmıştır diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Attila etsel ismiyle anılmıştır Nebelungen destanında. Aşağıdakilerden hangisi? Nedeniyle Mustafa Kemal, Osmanlı hükümeti tarafından Şeyhülislam Dürrizade Abdullah Efendi'den alınan fetvayla asi ilan edilmiştir, diyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından saltanatın kaldırılması değil, Mustafa Kemal'in Ankara'da yeni bir meclisin açılması çalışmalarına başlaması. Arkadaşlar, bu sebepten dolayı Mustafa Kemal asi ilan edilmiştir. Burada cevabımız ne oldu? Beşik olmuş oldu. 1. Dünya Savaşı'nda İngiltere ve Fransa'nın Çanakkale Cephesi'ni açmasında hangisinin etkisi olmamıştır diyor. Bakıldığı zaman Ege Adaları'nı ele geçirme, savaşa girmemiş Balkan devletlerini İtilaf Devletleri'nin safına çekme, Boğazlar üzerinden Rusya'ya yardım gönderme, Osmanlı Devleti'ni savaş dışı bırakma, Osmanlı kuvvetlerinin Süveyş Kanalı'nı tehdit etmesini önlemeyi vermiş. Arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nda İngiltere ve Fransa'nın Osmanlı Devleti'ne karşı Çanakkale Cephesi'ni açmasında Ege Adaları'nı Ele geçirme düşüncesi etkili olmamıştır. Neden? Çünkü bu dönemde Ege Adaları biliyorsunuz ki Osman Devleti'nin değil henüz savaşa girmemiş olan kimin Yunanistan'ın elindeydi. O yüzden cevabımız A şıkkı oldu. Diğerleri arkadaşlar ikisi vardır. 11'e geldik. İkinci meşrutiyet döneminde Osmanlı subaylarının itihatçı, ittihat, e, itilafçı ve halaskarcı... İsimler altına gruplar ayrılması hangisi üzerinde etkili olmuştur diyor. Arkadaşlar hangisi üzerinde 1. Balkan Savaşı'nın kaybedilmesi üzerine arkadaşlar etkili olmuştur bu durum. 12'ye geldik. Hangileri takrir sükun kanunun yürürlükte olduğu dönemde gerçekleştirilmiştir? Takrir sükun kanunu hatırlayınız. Arkadaşlar İsmet İnönü tarafından çıkarılıyor. Hangi tarihler arası? 1925-1929 tarihleri arasında yürürlükte kalıyor. Bakıldığı zaman tekke zaviyelerin kapatılması 30 Kasım 1925. Şapka inkılabının yapılması arkadaşlar 1925. Medeni kanunun çıkarılması 1926. Bakıldığı zaman hangi, hangileri var? Üçü de vardır arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Takrı Riskun Kanunu 4 Mart'ta çıkarılıyor arkadaşlar. Tekke zaviyelerin kapatılması 30 Kasım şapka inkılabı 25 Kasım'daydı. İkinci Dünya Savaşı sonrası Türkiye Sovyetler Birliği'nin baskılarına karşı Amerika ve Batılı devletlerle işbirliği yaparak kendi güvenlik alanını genişletmeye yönelik siyaset izlemiştir diyor. Bu durumun hangisi üzerinde etkili olduğu savunulamaz. Türkiye'nin 1949 Avrupa Konseyi'ne girmesi var. Arkadaşlar bakıldığı zaman işbirliği yapıyoruz. 1955'te Bağdat Paktı'nı kurması var. 1974'te Kıbrıs Barış Harekatı'nın düzenlenmesi yoktur. E çünkü bur burada ne olacaktır? Batılı devletlerle ilişkiler bozulmuş olacaktır arkadaşlar. O yüzden C şıkkı oldu. Türkiye'nin Kore Savaşı'na Birleşmiş Milletler gücü içinde katılması doğru. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni 1952'de Kuzey Atlantik Park'ta dediğimiz NATO arkadaşlar bunu onaylıyor. 14, 14 değil yukarıdaymış. Ne diyor? Afganistan'ın 1979'da Sovyetler Birliği tarafından işgalinin hangisine etkisi olmamıştır diyor. Rusya'nın ordusunun Hint okyanusuna yaklaşması var. Türkiye'nin Moskova olimpiyatlarını boykot etmesine arkadaşlar var. Amerika senatosunun salt 2 anlaşmasını onaylamamasına var. Ayrıca Moskova olimpiyatlarını Amerika'da boykot ediyor. Sovyetler Birliği'nin Orta Doğu petrollerinin dünyaya naklettiği Hürmüz su yolunu tehdit etmesi var. Sadabat Paktı'nın varoluş nedenini itirmesi yoktur. Neden? Çünkü arkadaşlar Türkiye, İran, Irak ve Afganistan arasında biliyorsunuz ki 1937'de kuruluyor Sadabat Paktı. 1955'te Sovyetler Birliği tehdidine karşı Bağdat Paktı'nın kurulmasıyla önemini kaybediyor. 1980'de de İran, Irak savaşı çıkınca varoluş nedeni yitirmiş oluyor. Bunun Afganistan işgaliyle alakası yok. Cevabımız ne oldu? E seçeneği oldu. 15'e geldik. Atatürk, Cumhuriyet'in sonsuza kadar yaşamasını hangisine bağlamıştır? Arkadaşlar, ordunu modernize edilmesine mi? Değil. Fikren, ilmen ve fenden güçlü nesiller yetiştirmesine bağlamıştır Atatürk. Cevabımız ne oldu? B seçeneği olmuş oldu. 1941 başlarında Balkan ile Hitler'in, Yunanistan'ın işgal etmesi ve Bulgaristan'ın mihver devletler safına katılması savaş tehlikesini Türkiye sınırına kadar dayandırmıştır. Bu gelişmelerden sonra Almanya, Türkiye-İngiltere yakınlaşmasını önlemeye çalışmıştır. Almanya'nın bu tutumu hangisi üzerinde etkili olmuştur diyor. Türkiye'nin milletler cemiyetinin üye olması mı? Hayır. Alman ordularının Sovyet Rusya üzerine saldırı geçmesi mi? Hayır. Almanya ile Türkiye arasında saldırmazlık paktı imzalanmasın. Arkadaşlar burada cevabımız C şıkkı olmuş olacak. Hatırlayınız Hitler hatta kime mektup gönderiyordu? İsmet İnönü'ye mektup gönderiyordu. Ben size saldırmayacağım. Sizinle ticaret anlaşmaları yapacağım diyordu mektubunda. Burada bir de saldırmazlık paktı imzalıyorlar. 17'ye geldik. Osman Devleti'nde hayvancılık, dokuma sanayisinin ham maddesini oluşturması itibariyle yöneticiler tarafından her dönemde desteklenmiştir. Osman Devleti'nde ün kazanan aşağıdaki üretim merkezleri ve ürün eşleştirmelerinden hangisi yanlış verilmiştir diyor. Bursa İpek doğru. Selanik Çuha doğru, Bulgaristan Aba doğru, Ankara Tiftik doğru, Konya Pamuk değil arkadaşlar. Konya'da deri sanayisi gelişiyor, Pamuk yok. Cevabımız E oldu. Lale devrinde Paris'ten getirilen tablolar aşağıdaki sanatlardan hangisinin gelişmesine daha çok etkili olmuştur diyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki minyatürün, minyatürün gelişmesinde çok çok etkili olmuştur. Minyatür neydi? El yazması eserleri süslemek ve metnin Aydınlatılmasını sağlamak için perspektif olmadan yapılan resimlere minyatür diyorduk biz. Lale Devri'nde arkadaşlar Paris'ten getirilen tablolar Türk minyatür sanatının yeni açılımlara girmesinde ve gelişmesinde etkili olacaktır. Lale Devri'nin ünlü e, minyatürcüsü kimdi? Levni'ydi unutmayınız. Hat neydi? Hat e, güzel yazma sanatıydı. Kakmacılık neydi? Ahşap taş metal üzerinde açılan oyuklar arkadaşlar. Gümüş, sedef, altın gibi madenler gömülerek yapılıyor. Tehsip neydi? Bir yazı veya kitabı, yaldız veya boya ile süsleme sanatıydı. Tombak arkadaşlar, bunu bilmeseniz de olur ama kısaca söyleyelim. Bu altın, gümüş ya da bakır eşyaları süsleme sanatına verilen addır tombak. Bilmeseniz de olur. Ondan geldik. Hangisi Büyük Selçukların Türk İslam dünyasına katkılar arasında gösterilemez demiş? Anadolu'nun Türkleşme sürecini başlatması var. Biliyorsunuz ki Manazgit Savaşı Savaşı'yla Atabeylik Kurumu'nu oluşturuyor. Nizami medreselerini kuruyor. Bahadirlerle mücadele ediyor. Ama Kudüs'ün Haçlardan geri alınması Selahattin Eyyubi dönemindedir. E, Eyyubiler dönemindedir daha doğrusu. Selahattin Eyyubi tarafından biliyorsunuz ki Yıddin Savaşı'yla geri alınıyor 1187 tarihinde. 20'ye geldik. Londra Boğazlar Sözleşmesi ile 1841 ilk defa uluslararası statü kazanıyor Boğazlar ve Doğu Akdeniz'in gü güvenliği sağlanıyor. 1841'de Boğazların uluslararası statü kazanmasıyla aşağıdaki devletlerden hangisinin Boğazlar ve Doğu Akdeniz'e yönelik tehditleri önlenmiştir diyor. Arkadaşlar bakıldığı zaman hangi devletin Rusya'nın tabii ki de. 1833 Hünkar İskedes Antlaşması ile biliyorsunuz ki Rusya Mısır Valisi Mehmet Ali Paşa tehlikesine karşı Osmanlı Devleti'ne yardım bahanesiyle donanma gönderilecek. Osmanlı e, karasularına inme hakkı elde etmiş olacaktır. Burada Rus tehdidine karşı Doğu Akdeniz'in güvenliği sağlanmış oluyor. 1841 Londra Boğazlar Sözleşmesi ile. Osmanlı Devleti'nde Akçe'nin yerine kullanılan ve ilk kez 1687'de İkinci Süleyman tarafından bastırılan paralara verilen isim nedir? Kuruştur arkadaşlar. Kuruştur. Cevabımız C olmuş. Oldu. Bakalım zaman eee Mecidiye arkadaşlar. Kaime ve lira 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde kullanılıyor. Para birimidir. Sikkye ise Osmanlı Devleti'nde altın ve gümüş paralara verilen isimdir. Hangisi muhtesiplerin görevlerinden biridir demiş. Muhtesiplerin görevleri ölçü ve fiyatlara uymayan esnafın belirlenmesi arkadaşlar biliyorsunuz ki günümüzdeki nedir? Arkadaşlar zabıtaya benzer muhtesipber Cevabımız aşık olmuş oldum Bir diğer sorumuza geldik. Fatih dönemi ile ilgili bilgilerden hangileri doğru verilmiştir diyor. Sahne Sema Medresesi'nin programı Ali Koçu tarafından hazırlanmıştır. Doğru mu? Doğru. Piri Reis kitab Bahriyat eserini bu dönemde tamamlamıştır. Yanlış. Kimin döneminde arkadaşlar? Biliyorsunuz ki Yavuz ve e, Kanuni Sultan Süleyman dönemlerinde ne yapıyor? E, arkadaşlar yaşıyor. Piri Reis, tamamlamış oluyor ve Kaan'ı sunuyor. İstanbul'da Ermeni Gregorian Patrikhanesi kurulmuştur. Fatih döneminde doğrudur. Cevabımız ne oldu? 1 ve 3 oldu. Hangisi Türk-Yunan Savaşı olarak anılmıştır? Akılda zaman arkadaşlar e, Girit yüzünden Osmanlı Devleti'nde Yunanistan arasında 1897'de Dömeke Meydan Savaşı yapılıyor biliyorsunuz ki. E, ve son arkadaşlar e, Osmanlı ile 19. yüzyılda son savaştır. Ve savaşı kazanıyoruz arkadaşlar Dömeke Meydan Savaşı'nı. Mustafa Kemal'de biliyorsunuz ki e, Mustafa Kemal Atatürk de buraya bu savaşa katılmak istiyor 16 yaşındayken. 25'e geldik. 1 Mart 1924 tarihli Meclis konuşmasında Mustafa Kemal, millet cumhuriyetin her türlü taarruzundan korunarak olumlu bir esasa tamamen bağlanmasını istemektedir." demiştir. Hangisini Mustafa Kemal'in bu sözü doğrultusunda gerçekleştirildiği savunabilir demiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar, bu konuşma cumhuriyet rejimini tehdit edebilecek Osmanlı Devleti döneminden kalan hükümetteki dini ve askeri bakanlıkların kaldırılmasına yöneliktir. Yani Erkan-ı Harbiye vekaleti, Şeriye Efkaf vekaleti gibi. 3 Mart 1924'te halifelikle beraber biliyorsunuz ki Erkan-ı Harbiye vekaleti de kaldırılıyor. Arkadaşlar ordu neyden ayrılıyor? Siyasetten ayrılıyor. Ayrılması yönünde önemli bir adım, adım atılmış oluyor. Daha sonra yapılan bir düzenleme ile asker kişilerin aynı zamanda milletvekili olmaları da yasaklanmış oluyor. 26'ya geldik. 1798'de Fransa'nın Mısır işgalinin gelişmelerinden hangileri üzerinde etkili olduğu savunulabilir demiş. İngiliz sömürge yollarının güvenliğini tehlikeye girmesi var. Osmanlı yöneticilerinin denge siyasetine yönelmesi var. Osmanlı devletinde Avrupa tarzı saatlere son verilmesi yok. Arkadaşlar böyle bir durum. Cevabımız 1 2 oldu. Son sorumuza geldik. Biraz şöyle geri alalım. Türk İslam eserlerinden Kutadgu Bilig'de gün doğdu attı hükümler kanun ve adaleti, ay doğdu attı vezir mutluluğu, ay dolduğunun olduğu öykylenmiş akıl ilmi, ot kurmuş ise zahit ise dünya hayatının sonunu temsil etmiştir diyor. Bu bilgilere bakılarak Kutadgu Bilig'in yazılmasında amaçlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir demiş. Bakalım. Dünya ahiret dengesini sağlama var arkadaşlar hukuk devleti anlayışını geliştirme var. Çünkü dünya hayatının sonunu dediği için dünya ahiret dengesi sağlanıyor. Hukuk devleti anlayışı geliştiriliyor. Kanun adalet. Halkın yönetime katılmasını imkan tanıma. Burada böyle bir durum söz konusu değil. Cevabımız ne oldu? 1 ve 2 olmuş oldu. Bu sorumuzla birlikte arkadaşlar sizlerle beraber denememizi çözmüş olduk. Birbirinden güzel soruları. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki denemelerde görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.